9. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Netbil Yayıncılık Sayfa 72 cevapları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Netbil Yayıncılık Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 72 Cevabı 7. Selüloz molekülü ile ilgili verilen I. Bitkisel yapı polisakkaritidir. 2. İnsanlar tarafından sindirilemez. 3. Çok sayıda glikoz molekülünün birbirine bağlanmasıyla oluşur. Özelliklerden hangisi nişasta molekülü için de geçerlidir? A. Yalnız I. B. Yalnız 3. C. I 2. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap B. 8. I. Glikoz. 2. Riboz. 3. Maltoz. 4. Laktoz. Yukarıda verilen karbonhidrat çeşitlerinin hangilerinin yapısında glikozit bağı bulunur? A. I 2. B. 3 ve 4. C. I. 3 ve 4. D. 2, 3 ve 4. E. I. 2, 3 ve 4. Cevap B. 9. I. Basit organik maddelerden kompleks organik maddeler üretme. 2. Organik monomerlerden inorganik moleküller üretme. 3. Kompleks organik maddelerden basit organik maddeler üretme. 4. İnorganik maddelerden organik maddeler üretme. Yukarıda verilen dönüşümlerden hangileri tüm canlı hücrelerde gerçekleşebilir? A. I 2. B. I 3. C. 2 ve 3. D. I. 2 ve 4. E. I. 2, 3 ve 4. Cevap B. 10. I. Bakteri, hayvan ve mantar hücrelerinde depolanma. 2. Mantarların hücre duvarının yapısına katılma. 3. Çok sayıda glikozun birbirine glikozit bağı ile bağlanması sonucu oluşma. Yukarıda verilenlerden hangileri glikojen molekülünün özelliklerindendir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 3. E. I. 2 ve 3. Cevap D. 11. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. 3 yağ asidinin bir gliserol molekülüne bağlanması sonucu trigliseritler oluşur. B. Doymamış yağların H ile doyurulması sonucu margarinler oluşur. C. Doymuş yağlar hayvansal kaynaklı olup oda koşullarında katı halde bulunurlar. D. Fosfolipitler, yapısında iki yağ asidi bulunduran ve hücre zarının yapısına katılan lipitlerdir. E. Steroidler depolandıkları için düzenleyici olarak kullanılan yağlardır.
Cevap E. 12. Amino asitler ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yapılarında bulunan radikal grup, amino asitlerde çeşitlilik sağlar. B. Yapılarında bulunan amino grubu asidik, karboksil grubu baziktir. C. Proteinlerin en küçük organik molekülleridir. D. Hücre zarından geçebilirler. E. Enerji verici olarak kullanılabilirler. Cevap B. 9. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Cevapları. Netbil Yayınları sayfa 72 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.